Çünkü ben seni... Çünkü ben seni hiç sevmedim.
O vay beni ağlarım.
Anladın mı?
Aman yavrum, ağlarım yana yana. Haydi haydi, ağlarım yana yana.
Ben seni kardeşim gibi gördüm hep. Biz beraber büyüdük.
Derdimi diyeceğim, aman yavrum, hiç derdi olmayan.
Ben senin doğduğun günü hatırlıyorum Yıldız.
O zaman niye seninle evleneceğim dedin?
Ben mi istedim?
Haydi haydi, hiç derdi
Bir kişi bile bana ne istediğimi sordu mu? Sen bile bana beni seviyor musun dedin mi bir kere?
Çünkü seviyordum.
olmayan.
Seviyordum ama kardeşimi sever gibi seviyordum.
Oy gidi Karadeniz,
Ben üniversite hayalleri kurarken bana evleneceksin dediler. Niye dedim, biz öyle istiyoruz dediler.
aman yavrum, suların
İstemiyorum deseydim.
Diyemedim çünkü çok mutluydum.
ne kara.
Zaten sonra da
Haydi haydi,
Gerisini biliyoruz zaten.
bilmiyorsun.
Benim bildiğim bana yeter.
suların ne kara.
Yıldız, biliyorum sana çok büyük haksızlık ettim.
Senin da benim gibi, aman yavrum, yüreğin mi yara.
Hiçbir şey bilmiyorsun sen. Ee, ne demişler?
Haydi haydi,
Öküz öldü, dava bitti.
yüreğin mi yara.
Bizim öküzün de vadesi bu kadarmış.
Yıldız, beni affedebilecek misin? Arkadaş olabilecek misin?
Arkadaş?
Arkadaş.
Yok arkadaş. Bundan sonra bizden bir yol olmaz. Ne bakıp duruyorsunuz? Haydi! Herkes işine baksın. Sen de borunu ne yapıyorsan yap. Ondan sonra defol git bahçemden.
Nasıl yar diyeyim ben böyle yare, ben böyle
Baba.
Çıkın gidin eve.
yare.
Hadi.
Mecnun edip çöle saldıktan sonra, saldıktan sonra
Allah seni kahretsin Yıldız.
alemin bağında
Ula adam seni hiç sevmemiş. Sen onun için ölüp ölüp dirilirken adam seni hiç sevmemiş.
bülbüller gidem benim gülüm solduktan sonra, solduktan
Ne oldu şimdi Yıldız? Ha? Ne oldu? Adam gözünün içine baka baka seni hiç sevmedim dedi ula. Ula hiç sevmemiş. Hiç ula. Sen onun için burada ölüp ölüp biterken o seni hiç sevmemiş.
alemin bağında bülbüller öter, gidem benim
Oy. Oh. Sen kocaman bir hiçsin Yıldız, anladın mı? Hiçsin sen.
solduktan sonra.
Hiç! Kocaman bir hiç! Ama sana iyi oldu salak Yıldız. Oy. Aklı beş karış havada Yıldız. Benim yönüm kuzeyi gösterir deyip deyip durdun. Gösterdi sana kuzeyin ne olduğunu.
Coşkun sular gibi çalamayan yar, çalamayan yar, gönlümü gönlüne bağlamayan yar, bağlamayan
Nerede oğlum o pusula? Yönün batsın pusula gibi. Adın batsın. Aşkın batsın.
yar.
Kahretsin. Kahretsin. Ha böyle benim gibi paramparça olasın.
Benim bu halime ağlamayan yar, daha ağlamazsın öldükten sonra, öldükten sonra. Benim bu halime ağlamayan yar, daha ağlamazsın öldü.
Ay o neydi öyle ya? Resmen film gibiydi.
Hem de ne film. Yani Türkan Şoray'la Kadir İnanır. Artık Sultan mı dersin, Selvi Boylum al yazmalım mı dersin, ne dersin bilemedim.
Az daha yılanların öcüne dönüyordu ama. Birbirlerine nasıl girdiler?
Ben de diyordum bu ablanın bizimle derdi ne? Ay meğer çok haklıymış.
Evet ya, ben Yıldız'ın yerinde olacağım. Beni üzen adamı değil dereye atmak, onu var ya böyle kendi ellerimle boğardım, yemin ediyorum.
Evet ya, babam çok büyük hata yapmış.
Farkında mısınız? Bu hata dediğiniz bizim dünyaya gelme sebebimiz.
Ay doğru vallahi. Biz ihanetin çocuklarıyız.
Abartma Gökçe. Ne yani? Babam sırf söz verdi diye sevmediği bir kadınla mı evlenseydi?
Evet ama istemediğini de söyleseydi yani. Yazık kadıncağız nasıl umutlanmış. Aa!
Ay evet. Aman erkek milleti değil mi? Babam da olsa hepsi aynı.
Babanızı gömmeniz bittiyse bir sıcak su verin de duş alalım.
Tamam babacığım. Siz de saçma sapan konuşmayı bırakın artık.
Girebilir miyim yengeciğim?
Hayır.
Tamam. Baksana kız. Sende de ne kuvvet varmış ha. Pehlivan gibi adamı yerden yere vurdun. Ee, yirmi yılın öfkesi tabii. İyi ettin ama iyi ettin. Acık olsun rahatlamışsındır değil mi gülüm? Yıldız, bir şey diyeceğim ama kızmayacaksın ha. Suların altında çok romantiktiz. Bir sen bağırıyorsun, bir o bağırıyor. Bir sen bağırıyorsun, bir o bağırıyor. Hani derler ya ayı apalağını severken öldürmüş diye o hesap. Halbuki dedim ki bunlar bir ayırayım. Ama o kadar tatlı didişiyordunuz ki ayırmaya kıyamadım. Hiç bakma bana öyle. Senin o bakışlar bana sökmez. Ben yirmi yıldır ne görüyorsan ben de aynını gördüm.
Bitti mi yenge?
Ne bitmesi kız? Daha yeni başlıyor.
Ne ne başlıyor?
Ne olacak? İçinizdeki sevdalık.
Benim içimde de dışımda da bir şey kalmadı artık. Şimdi izin verirsen ben yalnız kalmak istiyorum.
Vallahi benim gülüm. Sen ister gözün yum, ister kulağın tıka, istersen başka yerden tıka. Ama bak ben ne? Şuraya ya, kolumdan çıkar. Ben buraya yazıyorum. Bu hikaye burada bitmeyecek. Sen o yirmi yıldır söndüremediğin ateş yangın olacak, daha da büyüyecek ve herkesi yakacak.
Artık ben yanmayacağım yenge. Ben yanmayacağım.
Tamam tamam. Öyle gözlerini belirtip deli deli konuşma bana. Korkuyorum. Ben gideyim o zaman. Hadi görüşürüz. Gene gelirim. O saçlarını kurutmayı unutma. Sinüzit olursun. Haydi.